Evet sevgili dostlarımız, Erzurum'dayız.
Kurşunlar sağımdan solumdan geçmeye başladı.
Erzurum'da YAKUTİYE Medresesi'ni sizlere tanıtacağız.
Eşim yere düştüğünü fark ettim bir anda.
YAKUTİYE MEDRESESİ 1310 tarihinde İlhanlı hükümdarı Sultan Olcaytu zamanında Gazan Han ve Bulu Gan Hatun adına Gazanlı Cemalettin Hoca Yakut tarafından geleneksel Selçuklu mimari tarzında yaptırılmıştır.
Üzerine kapandım. Sağıma soluma bakmaya başladım.
Anadolu'daki kapalı avlulu medreselerin son örneklerinden biridir. Ortası mukarnaslı tonozla örtülü, avlunun çevresinde talebe odaları ve dershaneler yerleştirilmiştir.
Tabii ki baktım, her tarafına baktım.
Taç kapısında geometrik ve bitkisel motifli bordürler
Sadece kolumda yara var. Birden bir rahatlık hissettim. Şeyler söylemeye çalışıyorum şimdi.
dönemin özelliklerini taşır.
Kulağına uyanıyorum.
Taç kapının iki yan yüzünde çifte minareli medresede olduğu gibi kartal, hayat ağacı ve aslan figürü motiflerinden oluşan panolar bulunmaktadır. Güneybatı köşesinde tuğla minarenin gövdesinde sırlı tuğlalarla farklı bezeme işlenmiş olup şerefeden yarısı yıkıktır. Doğudaki ana eyvan türbe ile birleştirilmiştir. Değerli dostlarımız, şimdi ne yapıyoruz? Burayı en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Erzurum'dayız.
Ülkemizin birliği, beraberliği, bütünlüğüne yönelik bu harekete karşı inanıyorum ki milletçe vereceğimiz güzel bir cevapla bunlar gerekli olan cezayı alacaklardır.
Erzurum'da 15 Temmuz kalkışma, FETÖ'nün kalkışmasını bugün kutluyoruz. Bugün de sizlere aynı zamanda değerli dostlarımız Yakutiye Medresesi'ni sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız.
Tabii milletime de bir çağrı yapıyorum.
Burası 1310 senesinde yapılmış olan ve de yöre halkının da aynı zamanda dini ve ahlaki olarak eğitimini burada tamamlıyorlardı aynı zamanda.
O da şudur. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım.
Değerli dostlarımız, şimdi YAKUTİYE Medresesi'ni sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız.
Güç ben tanımadım bugüne kadar.
Evet, aynı zamanda 15 Temmuz'u kutluyoruz değerli dostlar. Evet. 2016 yılında 15 Temmuz'da Türkiye demokrasisine ve de devletine FETÖ tarafından alçakça Darbe yapılmak istendi. Bu kalkışmayı halkımız durdurdu. Halkımıza ne kadar teşekkür etsek, minnet etsek azdır. Silahların karşısında, kurşunların karşısında dimdik durdu. Gövdesini siper etti değerli dostlarımız. Böylesine kutlu bir günde bu çekimleri sizlere yapıyoruz. Ben sizlere sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum. Evet değerli dostlarımız, bugün akşam inşallah 15 Temmuz kutlanacak Erzurum'dan valiliğimiz tarafından inşallah halkımız katılacak.
Anne gel buraya.
Görüyorsunuz.
Anne gel buraya anne. Anne gel buraya.
Melih dönüyoruz. Dönüyoruz.
Anne korkma gel.
Bebeğimiz olacak.
Anne sen dön.
Ne olur.
Anne sen dön anne.
Evet. Evet.
Asker esas sıkması gerekene sıkmıyor.
Gerçekten faciaydı. Facia bir akşamdı.
Başımızı kaldıramıyoruz.
Evet değerli dostlar. Buranın bir genel görünümünü sizlere tanıtalım istiyorum aynı zamanda. Değerli dostlar. Gördüğünüz gibi burası böyle gayet güzel bir alan içerisinde ziyaretçilerini bekliyorlar. Osmanlı tarzı bir yapı. Tebrik ediyoruz. Böylesine güzel bir yapı günümüze kadar gelmiş ve günümüze kadar yine tarihimizi bilmek adına, tarihimizi öğrenmek adına böyle bir güzelliği sizlere sunmuş oluyoruz değerli dostlarımız. Evet, en son hakikaten ecdadımız en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde kendisine yakışan bir şekilde yaşamış, giysileriyle, silahlarıyla, adaletiyle, yardımseverliğiyle bütün dünya çapında herkese aynı zamanda örnek olmuş bir milletin aynı zamanda torunlarıyız değerli dostlarımız. Hakikaten atalarımızla, Osmanlı'yla, Selçuklu'yla ne kadar övünsek azdır değerli dostlar. Ben Erzurum'dan sizlere en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum. Değerli dostlarımız, sizleri seviyoruz, sizleri Allah'a emanet ediyorum değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Erzurum'dan Yakutiye Medresesi'nden hepinize en derin sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum değerli dostlarımız. İnşallah burayı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağım değerli dostlar. Yakutiye Medresesi ahlak, edep, inanç konusunda buradan Aynı zamanda alimlerimiz, medresedeki sorumlu temsilciler, halkın aynı zamanda ahlakını, dindarlığını en güzel bir şekilde burada bu medresede aynı zamanda veriyorlardı. Ölmüşlerimize rahmet ediyoruz ve de Rabbim onları cennetine nail eylesin diyoruz ve de çekimlerimize devam ediyoruz değerli dostlarımız. Burası da Erzurum ev yaşamı değerli dostlarımız. Görüyorsunuz böyle Erzurumların yaşamış olduğu ev yaşam haneleri. Maşallah diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yine burada da Selçuklu seramik bölümü. Evet, Selçuklulardan kalma bu seramik bölümlerinde sizlere tanıtıyoruz değerli dostlar. Tabii yani o dönemlerden kalma bu seramiklerde helal olsun diyoruz. Tebrik ediyoruz. Gerçekten. Yine Osmanlı zamanında dokumacılık değerli dostlarımız. Evet. El sanatları, halı dokuma, kilim, seccade gibi bu dokumaları bu tezgahlarda yapıyorlardı değerli dostlar. Gördüğünüz gibi o zamanın giysileri ve dokuma tezgahları. Değerli dostlarım, Erzurum bölgesi el dokumacılığı aynı zamanda değerli dostlar. Helal olsun diyoruz, tebrik ediyoruz. Erzurum ahlak, edep abidesi bir kentimiz. Allah'ım eksikliğini hiçbir zaman göstermesin. Rabbim gerçekten Erzurum halkı, evet, medrese eğitimini sizlere gösterelim aynı zamanda. Evet, gördüğünüz gibi burası da medrese eğitimi aynı zamanda değerli dostlar. Gördüğünüz gibi maşallah. Tabi burada aynı zamanda Osmanlı müderrisleri, hocaları, şeyhleri burada öğrencilerine aynı zamanda ders verirken Bir timsali, bir manken oluşturmuşlar. Güzel de olmuş. Tebrik ediyoruz. Helal olsun. Sizleri Erzurum'dan en derin sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum. Ben Ercan GÖNÜLTAŞ, Tempo Televizyonu yapımcısı ve de sunucusu. Hepinize en kalbi sevgi, saygı ve selamlar gönderiyorum değerli dostlarımız. Bayan takı ve giysi bölümü aynı zamanda değerli dostlarımız. Evet, Osmanlıların giymiş olduğu bayan kıyafetleri değerli dostlar, geleneksel. Evet, görüyorsunuz. Burada ne güzel kıyafetleri varmış. Helal olsun. Tebrik ediyoruz. Vallahi. Yani şu kıyafetin güzelliğe bak. Yani ne kadar güzel. Ben giyerim yani bu kıyafetleri. Ne kadar güzel. Helal olsun. Tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Erkek takı ve aksesuar bölümü değerli dostlarımız. Evet. Gördüğünüz gibi erkeklerin takıları, aksesuarları, işte sanırım sigaralık, yine fesleri, işte beline kemerleri, gördüğünüz gibi gayet güzel aksesuarlar. Evet, maşallah diyoruz. Subhanallah diyoruz. Tebrik ediyoruz aynı zamanda. Burası da tarikat ve tartı alet bölümü değerli dostlar. Evet. Osmanlı zamanında tartılarımız ve alet bölümleri görüyorsunuz. Burada aynı zamanda gerdanlıklar ve objeleri, tartıları görüyorsunuz. Güzel insanlar.
Evet. Burası da sikke bölümü aynı zamanda değerli dostlarımız. Evet, burayı da bir tanıtalım.
Fatih Sultan Mehmet'tekine baksana, gümüş mandallar.
Evet.
En fazla bunlar.
Anadolu Selçuklular.
Burası
Erzurum.
Abi.
Osmanlı zamanında aynı zamanda para birimleri.
Hani Selçuklular bak.
Osmanlı'da kağıt 1 liralar.
Süleyman Şah.
Ha?
Selçuklular.
Evet.
Böyle Alparslan nerede?
Osmanlı zamanı kağıt 1 liraları sizlere tanıtıyoruz.
Ondan sonra
Alparslan nerede? Selçuklu nerede?
Değerli kardeşlerim.
Selçuklular o. Anadolu Selçuklular'dan ama yazmıyor.
Evet.
Kılıç Arslan var.
Görüyorsunuz. Yine gümüş zoltalar.
Şey Süleyman.
1. Abdülhamit Hanım aynı zamanda 1203
Elini sürme kızım. Kalk kalk, ne yapıyorsun?
Bunlar şey eser.
1774-1789 yılları
İlhan.
Çok sonradan Erzurum'a gelenlerden başları.
arasında. Evet. Bakır kumparalar var. Yine görüyorsunuz. Evet. Yine 1338-1351'de Tuga Timur Han'ın, Satı Bek Han'ın, Ebu Said Bahadır Han'ın, Olcaytu Hudabende'nin, Gazan Mahmud'un, Gey Hatu Key Hatun'un, yine Argun Han'ın, İlhanlılar aynı zamanda burası. İlhanlılar Devleti'nden bu paraları sizlere tanıtmış oluyorum. Yine Memlükler zamanında Türk Memlükleri, aynı zamanda El Mansur El Din Ali, El Zahir Kün El Din Baybars, El Said Nasır El Din Berkehan, El Mansur Seyf El Dini Kala, yine El Eşref, yine Eyyubilerden para birimleri, Mısır Eyyubileri, El Nasır Salah El Din Yusuf, El Adil El Adil Eysefeddin Ebu Bekir, Meyafarikin Eyyubileri, Ev Ehram Necmin El Dini Eyyub, El Eşref Muzaffer El Musa. Görüyorsunuz böyle. Yine Artuklardan para Mardin Artukları, Nece'eddin Alpi, 2. YouTube.
Gördüğünüz gibi para birimlerini sizlere tanıtmış oluyoruz. Yine Anadolu Selçukları, Erzurum Meliki Mugiz el-Dinu Tuğrul'un bastırmış olduğu paralar. İkinci Rukin el Süleyman Şah'ın bastırdığı para. Yine Birinci Elaeddin Keykubat'ın bastırdığı paralar. İkinci Gıyasettin el Hüsref'in bastırdığı paralar. Görüyorsunuz. Evet. Yine Saltukların bastırdığı paralar. İzzeddin Saltuk bin Ali'nin, yine Abbasilerin yine basmış olduğu paralar. Değerli dostlar. Evet, sizlere para birimlerini tanıtmış oldum değerli dostlarımız. Evet, Osmanlı zamanında yapılmış olan bir tarihi eserde. Evet, öğrencilerin medrese eğitimi veriliyor burada değerli dostlarımız. Helal olsun, tebrik ediyoruz. Osmanlı inançlı bir milletti. Yürekten tebrik ediyoruz.